Preview.
Ders zili çalmıştı. Herkes defterini kitabını açmış, öğretmenini bekliyordu. Furkan hayat bilgisi kitabını getirmediğini fark etti. Yan sınıftaki arkadaşı Ayşe'nin hayat bilgisi kitabını getirmiş olduğunu düşündü ve koşarak Ayşe'nin yanına gitti. Ayşe, hayat bilgisi kitabımı evde unutmuşum. Kitabını verir misin? Dedi. Ayşe, tabii arkadaşım, bizim dersimiz müzik, dedi ve kitabını Furkan'a verdi. Furkan kitabı aldı ve koşarak sınıfa gitti. Sizce Furkan ne yapmalıydı? Hep birlikte düşünelim.
Preview.